Trump anketlerde farkı daha da açar mı? Tabii bilinmez bunlar. Trump'ın mitinginde ateş açıldı sevgili seyirciler. Tekrar yenileyelim. Başkan adayı Donald Trump'ın Pennsylvania eyaletinde mitingi sırasında ateş açıldı. Trump gizli servis ajanları ve polis tarafından uzaklaştırıldı. Trump'ın araca binerken yumruğunu havaya kaldırdığı görüldü. Pennsylvania eyaletindeki mitingi sırasında kürsüde konuşma yapan başkan adayı Donald Trump silah sesleriyle yere düştü. Ardından korumaları Trump'ın etrafını sararak güvenlik çemberi oluşturdu. Korumalarının omzuna tutunarak aracına binen Trump yumruğunu havaya kaldırdı. Mitingini takip etmeye gelenlere iyiyim mesajı verdi. Trump'ın yaralanıp yaralanmadığı hakkında <clears throat> bilgiye sahibiz şu anda. Kulağı yaralanmış. <clears throat> Şimdi Eda'ya tekrar dönelim. <clears throat> ABD eski başkanı ve başkan adayı Donald Trump'a düzenlediği miting sırasında ateş açıldı. Trump korumalar tarafından kürsüden uzaklaştırıldı. Ayrıntıları Anıl Surar aktaracak bizlere.
Teşekkürler. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an en çok konuşulan son dakika konusu önceki başkan Donald Trump'ın bir suikast girişimi. Aslında mitingi çok da konuşuluyordu. Dakikalar öncesinde bu silahlı saldırı gerçekleşti. Bu saldırı gerçekleşmeden de aslında Donald Trump seçim startını verdi. Biliyorsunuz adaylığı resmen açıklanacaktı. Bu ilk mitingi olarak görülüyordu. Pennsylvania ABD'de önemli bir eyalet. Çünkü demokrat ve cumhuriyetçi her an değişebilir. Amerika'da bildiğiniz gibi eyaletlerde çok çok önemli. Hangi parti kazanırsa o başkanlıkta yüzdeden çok önemli bir adımı oluyordu. Bundan dolayı Donald Trump Pennsylvania eyaletinden seçim startını vermek istedi. Bakın size önemi gösteriyorum. O yüzden Pennsylvania'da başlıyorum açıklamasını yapmıştı. Fakat dakikalar öncesinde Donald Trump'a silahlı saldırı düzenlendi. Görüntüler ekrana geliyor. Donald Trump aslında bir konuşma yapıyordu. Miting sırasında kürsüde konuşma gerçekleştirirken Donald Trump'a 7-8 el bir silahla ateş açıldı. Henüz belirlenmedi nasıl bir silahla ya da tüfekle mi olduğu. Fakat Donald Trump'ın elini arkaya götürdüğü görüntülerde de kulağından kanlar geldiği Açıkça görüntülerde ortaya serildi ve hemen gizli servis ajanları Donald Trump'ı korumaya aldı, müdahale etti. Donald Trump bu müdahaleden ortamdan hemen ayrılmak istemedi. Ayakkabısı ayağından çıkmıştı. Ayakkabım dedi. Ardından da kürsüde elini yukarıya kaldırarak bu seçimlerle ilgili hemen kısaca bir açıklama yaptı. Ardından yani burada şunu görüyoruz. Amerikan medyasını da bir yandan takip ediyoruz. Donald Trump vurulmasına rağmen, kanlar gelmesine rağmen oradaki destekçilerine siz merak etmeyin, hafifçe yaralandım. Yani ben yaralansam da bu seçimi sonuna kadar sürdüreceğim.